çok özel bir hikaye yalnız onu belirteyim. Çok hayatınızdan bir hikaye kendi yaşadığınız olabilir, etrafınızda birilerinin yaşadığı olabilir. Ama ne olur can kulağıyla dinleyin ve paylaşmayı da unutmayın sevgili dinleyiciler. Şimdi hazırsanız hikayemize geçelim. Bir kadın anlatıyor gerçekten sevilmek. Kocam bir mühendistir. Onunla sakin tabiatını sevdiğim için evlenmiştim. Bu sakin adamın göğsüne başımı koymak içimi nasıl da ısıtır ısıtırdı. Gel gör ki iki yıl nişanlılık, beş yıl evlilikten sonra bu sakinlik beni yormaya başladı. Eşimin bir zamanlar çok sevdiğim bu özelliği artık beni huzursuz ediyordu. Sonunda kararımı ona da açıkladım. Boşanmak istiyordum. Şaşkınlıktan gözleri açılarak niye dedi, niye, niye diye sordu. Gerçekten belli bir sebebi yok dedim. Sadece yoruldum. Bütün gece ağzını bıçak açmadı. Düşünüyordu. Bu hali ise hayal kırıklığımı daha da artırmaktan başka bir işe yaramıyordu. İşte sıkıntısını dışarı vurmaktan bile aciz bir adamla evliydim. Ondan ne bekleyebilirdim ki? Sonunda sordu. Seni caydırmak için ne yapabilirim? Demek ki söyledikleri doğruydu. İnsanların mizacı asla değiştirilemiyordu. Son inanç kırıntılarımda kaybolmuştu. İşte mesele tam da bu dedim. Sorunun cevabını kendi bulup kendimi ikna edebilirsen kararımdan vazgeçebilirim. <laughs> Diyelim dağın tepesinde bir uçurum kenarında bir çiçek var. O çiçeği benim için koparmak, düşüp vücudunun bütün kemiklerinin kırılmasına hatta ölümüne mal olacak. Bunu benim için yapar mısın? O çiçeği benim için koparır mısın dedi. <laughs> Yüzümü dikkatle inceledi ve sana bunun cevabını yarın vereceğim dedi. Bu cevapla son ümidimi de kaybetmiştim. Yok olmuştu. Ertesi sabah uyandığımda evde yoktu. Boş bir süt şişesini mutfak masasının üzerine koymuş, altına da bir not bırakmıştı. Hayatım diye başlıyordu. O çiçeği senin için koparmazdım kalbim yine kırılmıştı. Okumaya devam ettim. Çünkü her zaman yaptığın gibi bilgisayarın altını üstüne getirip çökerttikten sonra monitörün önünde ağladığında onu tekrar düzeltebilmem için ellerime ihtiyacım var. Anahtarları her zaman evde unuttuğunu bildiğimden senden önce eve ara varabilmek üzere koşmam gerektiğinden bacaklarıma ihtiyacım var. Arabayı kullanmayı çok sevdiğin halde şehirde hep yolu kaybettiğinden yolu gösterebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Evde oturmayı sevdiğinden içe kapanıklığını dağıtmak, can sıkıntısını hafifletmek üzere sana şakalar yapabilmem, hikayeler anlatabilmem için ağzıma ihtiyacım var. Sabahtan akşama kadar bilgisayara bakmaktan gözlerinin bozulması kaçınılmaz olduğundan yaşlandığımızda tırnaklarını kesebilmem saçlarında görülmesini istemediğin beyaz telleri ayıklayabilmem, merdivenlerden aşağı inerken elini tutabilmem, çiçeklerin rengini gençliğinde senin yüzünün rengi gibi olduğunu söyleyebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Ama seni benden daha fazla seven birisi varsa, evet, o uçuruma gidip o çiçeği senin için koparırım bir tanem. Baktım Mektuptaki yazının mürekkepleri yer yer dağılıyordu. Gözyaşlarım mektuba düşüyordu. Mektubu okuduysan ve kalbin ikna olduysa lütfen kapıyı aç canım. Çok sevdiğin susamlı ekmek ve taze sütle kapıda bekliyorum. Koşarak kapıyı açtım. Endişeli bir yüzle ve ellerinde sıkıca tuttuğu susamlı ekmek ve sütle kapının önündeydi. Artık çok iyi biliyordum. Beni ondan, ondan daha, daha çok kimse sevemezdi. O çiçeği uçurumun kenarında bırakmaya karar verdim. Bu gerçek aşktı. Gerçek aşk. Aşk olan.